Selamünaleyküm arkadaşlar, emmi dayı, göçebeler, nasılsınız kurbanım? Bak hele bir şey diyeceğim. Allah kim kimin yuvasıyla, evinle, parasıyla, pulunla, çoluğuyla, çocuğunla, ailesinle uğraşır. Muhammed Mustafa ocağına ateş düşürsün. Keriştiğim onun damağına ovisin. Bu ne gözünüze keriştiklerim. Götüreceğiniz bir üç metre kefen ha. Dünyanın sonunu düşünün. Neyin var, neyin, neyin? Dünya malı senin olsun. Ne götüreceksin? Görüne gefleştiğim kötüler. Hırtlağınıza nefsimi katarım. Damağına kıyılaştıklarım. Ah! Herkes bir yol tutmuş gidiyor. O ona göz ediyor, o ona göz ediyor. Hırtlağınıza göfleşeyim. Götürecek de bir şeyiniz yok ha. Haşa buradan o kötü göçebelerin ağzına göfleşeyim. Birbirine düşmanlık göz edenlerin, nazar edenlerin damağına kıyılaşayım. Hırtlağına göfleştiklerim. Ne geçiyor elinize? Kim kimin parasıyla, yuvasıyla, ailesiyle uğraşıyor? Yine hırtlağına nefsimi katayım. Böyle yapmayın. Hırtlağınıza göfleştiğimi katarım. Kötüler. O damağınıza kıyılaşırım ha. Nefsimden. Bu ne ya? Bir bakın hele şöyle, bir bakın. Arkanıza bakın, önünüze bakın, sağınıza bakın. Muradı kuninde kalası kötüler. Yok diyor bu benim o kadar param var, yok lan dünya malı senin olsa ne yazar? Gözüne keriştim. Hırtlağına göfleştim. Kapat.